Merhaba arkadaşlar. Bugün e, farklı renk tonlarıyla örmüş olduğum süveterlerle ilgili bilgi vereceğim. Arkadaşlar bu klasik hanım dilendi bey beğendi motiflerinden oluşan bir süveter. Şöyle göstereyim. Arka tarafı normal düz şekilde tamamlandı. Şurada bir, iki, üç, dört. dört renk geçişiyle motifler oluşturuldu. Beşinci sıramız zaten ana rengimiz, bağlantı rengimiz. E, kol ağızlarında ve alt kısımda, etek kısmında e, lastik, tığla lastik örümüyle tamamladım. Bağlantı yerlerinde şu şekilde yapmayı tercih ettim. E, yani şu motifin iki renkle yapılan kısmıyla, e, iki renkle yapılan kısmıyla bağlantı kısmını tamamlamış oldum. Böyle farklı bir görsellik olduğunu düşünüyorum. Çok da yakıştığını düşünüyorum. Size de tavsiye ederim. E, bu kısım, boğaz kısmı biraz daha geniş dursun diye lastikle değil de normal trabzanla tamamlamayı tercih ettim. Şu şekilde hemen gösteriyorum arka tarafını. Arka tarafı normal <clears throat> üçlü trabzanlarla oluşturdu, oluşturuldu. E, şu kısımlarda, geçiş kısımlarında e, e, ilmek azaltmaya gittim ve bu ovalliği o şekilde sağlamış oldum. Bu normalde kaç taneden oluşmuş? Bu kısa bir süveter. Gençlerin tercih edeceği tarzdan. iki, dört, beş, üç daha sekiz, üç daha on bir. on bir tane büyük motif, iki tane de küçük motiften olmak üzere on üç motiften oluşan bir süveter. Gömleklerin üzerine çok şık duruyor ya da direkt giymek isteyen de o şekilde giyebilir. Ee, yine bunun gibi farklı bir renkle, farklı bir kombinasyonla bu sefer de e, etek kısmında ikili lastik denedim. İkili lastiği daha önce kullanmamıştım. Tabii nasıl yapılacağını biliyorum ama kullanmamıştım. Ama bu da bence ip kalın olduğu için çok şık durduğunu düşünüyorum. Yine aynı motif sayımız var. E, kol ağızlarında ve yaka kısmında bu sefer e, komple trabzan çalıştım. Arka taraf yine aynı şekilde gördüğünüz gibi. Bu ip bayağı kalın. E, online satışa, satın almıştım. Bayağı kalın geldi ama renk tonu çok hoş. O yüzden bunu denemek istedim. Yine farklı bir, yine aynı şekilde sayısı aynı belki şeylerin. Büyüklük olarak aynı gibi duruyor ama bu farklı. Bunda motiflerimiz şuradan hemen göstereyim. Bunun, bu motifin yapılışı kanalımda var. Oradan izleyebilirsiniz nasıl yapıldığını. Şu dört parça orta kısımlar oluşturulduktan sonra mesela hangi ana rengi kullanacaksanız hiç ip kesmeden bunları birleştirerek şu motifi elde ediyorsunuz. Bu büyük bir motif oluyor. Bunu farklı tonlarla çalışmıştım. Şu kısmına geldiğimizde de biraz daha uzun olmasını istediğim için ve şöyle bir tane daha dörtlü koyduğumda çok büyük duracağı için arkadaşlar ben buraya bu motifleri ikişerli olarak başka yerde görmedim.
Ben deneme yanılma yoluyla nasıl yaparsam daha iyi olabilir düşüncesiyle şöyle ikişerli motif şeklinde, yani bunun yarısını kullanarak şu yaka kısmına iki tane koymuş oldum. Böylece şu uzunluğu, kol ağzının genişliğini sağlamış oldum. Yine şurada aynı şekilde birleştirmesini yaptım. Bence çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Yani umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Arka tarafı klasik şekilde yine yapıldı. E, lastik sırası, bu ip inceydi biraz. O yüzden lastik sırası biraz daha fazla. Kol ağızlarında, yakada, her tarafında tığla lastik örme işini yaptım. Bu süveter de böyle. Bir başka süveterim. Bu da kalpli motiflerden oluşuyor. E, kalpli motif çalışması da kanalımda yine mevcut. Oradan bakıp nasıl kalpler yapılıyor, oradan bakabilirsiniz. Ee, ördüğüm kalpli motifleri bu şekilde değerlendirmek istedim. Ee, burada da e, kırmızı beyazı özellikle iki tane koydum. Elimde başka renk vardı aslında. Ee, şimdi e, iki, dört, altı tane motiften bir süveter, medium diyeceğimiz orta boy bir süveter çıktı. Ee, tabii bunu siz daha uzun yapmak isterseniz şu dörtlü sıradan, şu dörtlü sıradan arkadaşlar, şurada şu dörtlü sıradan bir sıra daha yaparsanız tabii ki bu daha büyük bir motif olur. Buraya koyabileceğim bir motif olmadığı için burayı normal bağlantı yerine trabzanlarla sağladım. Bakın burada sadece trabzan geçişleri var. Arkası da aynı şekilde. Ee, bunlar tabii normal bir hanım dilendi modeli olmadığı için, trabzan sırası olduğu için buralarda da bağlantıyı sık iğne yardımıyla sağladım. Şurada beyazla gittiğim yere isterseniz içindeki renklerden biri, mesela kırmızıyla olabilirdi. O da bir seçenek. Mesela ne demek istediğimi farkını göstereyim. Şu, şu an örmekte olduğum bir çanta. Bir çanta bu, gülen yüz çantası. Şimdi bakın, e, gülen yüzleri siyah renkle yaptığım için burada ara, ara bağlantıyı siyahla gitmeyi tercih ettim. Daha bir farklı görsellik olsun, renkler daha belirgin olsun diye. Bence çok da güzel oldu. Beyazla gitseydim e, bu kadar görsel olarak bence tamamlamamış olacaktı. Çünkü beyazla gittiğimde sadece şuraya odaklanmış olacaktınız. Ama şu an her biri ayrı bir ekran gibi e, pencere açmış oldu. E, bu şekilde yaparsanız farklı bir görselliği olacaktır. Burada da mesela kırmızıyla gitseydim şuradaki bağlantı kısımları buna farklı bir görsellik katacaktı. Ama beyaz ağırlıklı olsun, pastel tonlar veya işte daha çok sade sevenler için bu şekilde bir çalışma olmuş oldu.
E, bunun da arka tarafı komple trabzanlardan oluşuyor. Bakın komple trabzan örüldü. E, yine bütün yaka, kol ve etek ucunda, ucunda e, lastik çalışması yaptım. Bu da bu şekilde kalpli bir süveter olarak karşınızda. E, umarım faydalı olmuştur. Bir de şunu söyleyeyim, o da işinize yarayabilir. Önce metremi bulursam, şu an bulamadım. Masayı biraz dağıttığım için herhalde metremi bulamadım. Bir bulayım hemen söyleyeyim onu da size. Arkadaşlar bir uzunluğunu söylemiş olayım. Çünkü burada esas nedir? Süveterlerde ben şahsen öyle yapıyorum. Sipariş, sipariş aldığımda da öyle yapıyorum. Şimdi bunun uzunluğu otuz sekiz santim, şey kırk sekiz santimetre genişliği. Yani bu e, mesela birisi bana diyor ki kalpli motiften ben süveter istiyorum ya da hırka istiyorum, artık istediğine göre. E, işte ben de hemen diyorum ki bana ölçülerinizi gönderin. Yani kol altından itibaren e, ölçünüzü gönderin diyorum. Mesela işte diyor ki tam daire e, kırk beş kırk beş doksan diyor. E, ben şimdi hemen ne yapıyorum mesela bunu? Diyelim ki bu şuradan hemen geliyorum. Motifimin kaç santim olduğuna bakıyorum. <clears throat> Bu motif on buçuk santim, on bire yaklaşık on bir santim. Şimdi kırk santim ölçüsü olan, ölçü veren birisi için ben bu motiften kaç tane kullanmalıyım? dört tane. Otomatikman e, motif sayımı elde etmiş oluyorum. dört tane, iki sıra uzun istiyorum diyorsa bundan iki, iki sıra ekliyorum. Yani sekiz tane olmuş oldu. E, yukarı kısmına da tabii bunun ihtiyaç var. E, yukarısı da iki tane, on tane. Bağlantı yerlerinde hadi gerek yok kalpli model için. Otomatikman ne diyorum? Benim on tane kalpli modele ihtiyacım var. İste, müşterinin isteğine göre de ne yapıyorum? Renklerini seçiyorum ve örüyorum. Kalpleri hazırladıktan sonra bağlantı kısmına geçiyorum. Bu fikir vermesi için açısından söylediğim şeylerde hani eğer örecekseniz ve bu ister kendi aile bireylerinizden birine olsun, isterseniz sipariş usulü olsun. Mesela bu benim büyük kızımın doğum günü hediyesiydi. Böyle bir şey istedi. Bunu ona ördüm. Dolayısıyla hemen ölçüsüne göre kaç motiften yaparsam olur. O şekilde çıkartarak örmüştüm. Zevkle de giyiyor. Siz de böyle kendinize, sevdiklerinize örmek isterseniz mutlaka ölçüsüne göre ve motifin uzunluğuna göre bunu bölerek kaç motiften elde edeceksiniz. Tabii bu mesela hanım dilendi de iş biraz değişir. Neden? Siz şimdi motifi şu şekilde ördünüz ama bağlantı yerinde buna bir sıra daha eklenecek. Onun da bitmiş halini mutlaka düşünerek. Yani mesela bir sıra kaç santim oluyorsa mesela şurada Ee, yaklaşık işte bir santim bir sıranın ona katacağı bir santim, bir santim de buradan katacak iki santim. Dolayısıyla ben bu kareyi başladığımda atıyorum beş santimse bu bittiğinde yedi santim olacak diye düşünerek bitmiş halini de hesaplayarak örün. Yoksa çok geniş olur. Ee, genç birine yapıyorsanız gençler çok geniş, bol. Bazen hoodie'lerde seviyorlar ama bu tarz şeylerde de sevmeyebiliyorlar. Yani bu anlattıklarımın hepsi size bir fikir vermesi açısından söylenmiş şeyler. İşinizi kolaylaştırmak için tecrübe paylaşımı diyelim. Dolayısıyla umarım çok daha güzellerini, çok daha farklılarını zaten yapacaksınızdır. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Sizi kalple uğurluyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.